Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Şu anda Türkiye'nin Suriye sınırından geçiş yaptık ve Türkmen Dağı'nın doğusundaki Türkmen köylerini görüyorsunuz. İşte burası şu an itibariyle Esed rejiminin tehdidi altında.
Bayır Bucak'ta Türkmen direnişi devam ediyor. Türkmenler Kızıldağ'ı geri aldı. Bombardıman yapan Rus helikopterini düşürdü.
Şu an Kızıldağ tekrar Türkmenlerin elinde.
Türkmen gruplar dün tamamen rejimin kontrolüne geçen Kızıldağ Tepesi ve çevresinde geniş çaplı operasyon başlattı. Hafif makineli tüfekler ve roket atarla rejim güçleri geri püskürtüldü.
Çatışmalardan çok güzel oldu çatışmalar. Elhamdülillah aldık dağımızı geri. Kendi geri çekildi yerine.
Şu an için bir şeye ihtiyacınız var mı? Biraz anlatır mısınız?
Şu an hiçbir şey.
Duadan başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Çadır kuruyorlar, çadırları vuruyorlar. Köyler boşaldı, kimse kalmadı ya.
E, tabii sürekli uzaktan geliyor. Uçaklar gelip vuruyor. Hele Rus uçağı fazla sürekli gece gündüz Truvan'ı koruyor yani.
Daha bak ne attı bombayı bak. Şu dağa bak, bombayı attı da.
Orası tam olarak neresi?
Murtlu orası.
Orada Türkmen birlikleri mi var?
He he, hep Türkmenler orada.
Savaştığımız yer.
Şu anda orada çatışmalar devam ediyor.
Yok, bitti.
Gece ondan önceki bir haftadan beri zaten atılmayan bomba kalmadı ya. Bir haftadan beri.
Bayır Bucak bölgesindeki siviller şiddetli bombardıman sonucu köylerini terk etmeye başladı. Türkiye sınırındaki güvenli bölgeye sığınan Türkmenlerin boşalttığı köyler Rus bombardımanında harabeye döndü.
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz nokta Türkmen Dağı'nın eteklerindeki bir güvenlik noktası. Türkmenlere ait karargaha giden son güvenlik noktalarından birisi. Hemen yukarıda ise yine Türkmenlere ait bir karargah var. Savaşı Türkmenler buradan yönetiyor.
Türkmen Dağı'ndaki şiddetli çatışmalar sonucu stratejik öneme sahip bazı bölgeler yeniden Türkmenlerin kontrolüne geçti. İkinci sahil tümeni Esed rejiminin Kızıldağ Tepesi'nde konuşlandırdığı tankları ve rejim askerlerini imha etti.
Türkmen birlikleri Türkmen Dağı'nda adeta kuş uçurtmuyor. Yeniden hakim oldukları noktalarda özel güvenlik noktaları oluşturdular ve bu noktaların hemen etrafında ise gözetleme kuleleri var.
Geçenler herkes biliyor. Bugün Allah'a şükür geri dağımızı, geri en önemli noktamızı geri döndürdük. Ee, tabii işte alandan da gelen e, asker komutanlarından birisi e, savaş alanını size tek tek anlatır inşallah.
Kızıldağ komple bizim elimizde. Çok şükür olsun Allah'a. Puruluk bölgesi de yine bizim elimizde. Ee, kırk beşin biraz e, az berisine yine yaklaştı çocuklar, bizim çocuklarımız. E, dağın kontrolü komple Türkmenlerin elinde şu an. Çok şükür olsun yani.
Kaç oğlunuz vardı bir tanesi?
İki tane vardı. Birisini kaybettik.
Birisi kaldı, bir tane kaldı.
Türkiye'den beklentileriniz var mı? Türkiye ile alakalı.
Yardım istiyor, bizi kurtarmasını istiyor.
Türkiye'den gönderilen yardımlar Suriye sınırında Bayır Bucak Türkmenlerine işte bu şekilde dağıtılıyor. İşte gelmiş olan bir tır var ve tırın içerisindeki yardımlar bir kamyona götürülüyor ve buradan da Türkmenlere dağıtılacak.
Biz her bir şeye razıyız. Zahire bize bundan fazla faydalı. Kafirin elhamdülillah böyle güzel intaj oldu. Allah razı olsun sağdan da soldan da bütün cümle din kardeşlerden de.
Allah razı olsun. Allah Teala bire binler versin hepsine bu verenlere. Allah razı olsun.
Türk halkından beklentileriniz neler?
Çok memnunuz Türk halkından. Allah razı olsun Türk hükümetine.
Çatışmalar sırasında bir Rus helikopteri de vuruldu. Bayır Bucak Türkmenleri bir yandan havadan Rus bombardımanına karşı koymaya çalışırken diğer yandan karadan Esed askerleri, Hizbullah militanları ve İran milisleriyle mücadele ediyor.
Biz de Türkmenik, Türkük. Biz de Osmanlı torunuyuk. Vallahi Osmanlı torunuyuk. Vallahi Allah da şahit buna. Biz de bu davamız mübarek el ecdatlarımıza nasip ettiyse İslam'a hizmet etmeyi Rabbimiz bugün bize de nasip etti.
Yoğun saldırılara hedef olan Bayır Bucak Türkmenleri ile ilgili Amerika'dan açıklama geldi. Amerika Dışişleri Bakanlığı, Türkmen grupların DAEŞ'le mücadelede diğer muhaliflerle birlikte desteklendiğini duyurdu. Açıklamada Türkmen gruplar için DAEŞ'e karşı desteklenen çok etkili bir savaş gücü ifadesi kullanıldı.